Herkese merhaba, ben Ahsen. Sizlere bu podcast'te erken yaşlanma sendromunun nedenleri, belirtileri, tanı ve tedavisinden bahsedeceğim. Erken yaşlanma sendromunun diğer adı progeria'dır. Bu sendrom bin sekiz yüz seksen altı yılında tespit edilmiştir ve ilk olarak üç buçuk yaşındaki bir erkek hastada tespit edilerek kayda geçmiştir. bin dokuz yüz dört yılında ise ikinci bir hastada tarif edilmiş ve bundan sonra da literatüre progeria olarak tanımlanarak girmiştir. Erken yaşlanma sendromunun görülme sıklığı nedir? Tüm dünyada yüzden fazla rapor edilmiş vaka vardır ve Türkiye'den bildirilmiş vakalar da mevcut. dört milyonda bir kez görülen bu sendrom erkeklerde kadınlara oranla bir buçuk kat daha fazla görülür. Bu hastalar üreme çağına erişemediği için bu hastalığın anne ve babadan geçme durumu da incelenememiştir. Vakalar arasında izole mutasyonlar da saptanmış ve bu mutasyonlarda çalışmalara baktığımızda en çok anne baba yaşına bağlı olarak mutasyonlar olduğu görülmüştür. Progeria'daki mutasyon iki bin üç yılında lamina geninde meydana gelen nokta mutasyonu olarak saptanmıştır. Yani lamina genindeki nokta mutasyonları erken yaşlanma dediğimiz progeria'ya sebep olmaktadır. Erken yaşlanma sendromu kişilerin klinik özellikleri neler? Bu tip hastalardaki klinik özelliklere baktığımızda kafatasında meydana gelen orantısızlık, yani yüz ve göz küresinde meydana gelen orantısızlık, küçük çene, kafa damarlarının belirginleşmesi, halk arasında saç kıran dediğimiz alopesi, eklem sertliği, büyüme geriliği, küçük burun, tırnaklarda uzunlama çizgilerinin oluşması, yeni doğan bebeklerin ağzında bulunan diş anlamına gelen natal diş, midfasyal siyanoz yani yüzün orta hattında morarma, ince ve sert deri, gelişmemiş yüz oluyor. Vakalar üzerinden yapılan otopsilerde kalp ve damarla hasta, e, bağlantılı hastalıklar oluyor. Deri hastalıkları, kemikteki anormal durumlar mevcuttur. Yaşamlarına baktığımızda yedi yirmi yedi yaş arasında seyrediyor ve ortalama ömürleri de on üç yaştır. Ölüm sebepleri arasında erken doğumla beraber görülen damar sertleşmesi, kalp ve beyin damarlarında görülen hastalıklar dikkat çekmektedir. Peki bu erken yaşlanma sendromunun ayırıcı tanısı nedir? Ya bu sendrom tanımlarken akrogeria, Werner sendromu, Cockayne sendromu, Metageria, e, Thompson sendromu akılda tutulmalı ve ayırıcı tanısına buradan ulaşılmalıdır. Erken yaşlanma sendromundaki ağız içi klinik özellikler neler? Şimdi alt çenenin eksik ya da az olması dedik ve burada mandibüler hipoplazi oluşuyor. Ağzın tam açılmaması ve devamlı açık tutulması ya da çenedeki boyut yetersizliği nedeniyle düzensizlik oluyor. Ee, bir araştırma yapılmış ve bu araştırmada baktığımızda yedi tane çocuğun yedisinde de diş yerleşiminde düzensizlik tespit edilmiştir. Diş köklerinin az gelişmiş olduğunu buradan saptıyoruz ve ergenlik döneminde dişlerini de kaybedebiliyorlar.
Peki erken yaşlanma sendromunun L A P özellikleri nelerdir? E, lamina geninin mutasyonunu söylemiştik. Lamina geni memelilerde hücre çekirdek oluşumunun asıl yapısı. Yani çekirdekteki elementin mutasyonuyla oluşuyor. İdrar artışı mevcut ve burada idrarda hyaluronik asit düzeyinde de bir artma mevcut. Kolesterol seviyeleri yüksel, yüksek ve fosfolipid değerlerinde de yükselme vardır. Bu kadar progeria'dan bahsettik. Peki hastalık süreci nasıl ilerliyor? Bu sendroma sahip çocukların büyümeleri bir yaştan sonra etkileniyor ve yaşam süreleri değişken, cinsel gelişimlerin olmadığını daha önce söylemiştik. Bu hastalar çabuk yoruldukları için oyun oynamaya katılım sağlayamıyorlar. Koroner arter hastalığıyla karşı karşıya kalıyorlar ve yapılan bir araştırmada da ölüm en fazla kardiyovasküler hastalıklar nedeniyle oluyor. Yani konjestif kalp yetmezliği dediğimiz bir hastalıkla ortaya çıkıyor ve maksimum yaşam süresi yirmi yedidir. yirmi yediden sonra yaşayan bir hasta kayda geçmemiştir. Tanı ve tedavisi nasıldır? Tanı ve tedavisinde baktığımızda tam bir tedavisi yok. Lamina mutasyonlar için yeni testler geliştirilse de bu testler de hastalığın tespiti için maalesef yeterli değil. Ayrıca iki bin üç yılından bu yana testler geliştirilemediği için mutasyonlar da tespit edilemiyor ve başka hastalıklarla da karıştırılıyor ne yazık ki. Eklem şikayetleri olduğunu söylemiştik. Bunun için fizik tedavi öneriliyor. Yapılan başka bir araştırmaya da dikkat çekmek istiyorum burada. Beslenme düzeninin ve büyüme hormonlarının tedavisi de hastaların gelişiminde olumlu yönde etkili olduğu görülmüş. Ayrıca bazal metabolizma hızları azaldığı için beslenme düzeninde bir destek alması da gerekiyor. Ancak bu artış giderek azalma gösterilerek ateroskleroza gidişat değişmiyor ne yazık ki. Yapılan bir diğer çalışmada da e, bazı tür ilaçlar kemik sorunlarında etkili oluyor. E, Mevinolin adı verilen bir tedavi var ve bu da lamina üzerinde etkili olduğu saptanmış. Ancak daha fazla geliştiren tanı ve tedavi yok. E, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer faydalı içeriklerimize Sağlık Asistanı nokta net web sayfamızdan ulaşabilirsiniz.